Demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
on iki Eylül darbesi toplumun bütün kesimlerine yönelmişti. Onlardan biri de sadece inandığı gibi yaşayan mütedeyyin insanlardı. İşte o dönemde karanlık odaklar muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'yi hedeflerine oturtmuşlardı. Toz duman hale gelen ülke atmosferini fırsat bilip onu cezaevine göndermeye çalıştılar.
İhtilalin bu ilk günlerinde benimle daha ziyade İzmir Emniyeti uğraşıyordu. Bu sebeple aranmam bir yönüyle mahalli sayılırdı. Türkiye geneline teşmili daha sonra oldu. Onun için tayinimin İzmir dışına yapılmasını istedim. Belki bir çare olabilir diye düşündüm. Bu vesileyle gidip Tayyar Bey'le görüşmeye karar verdim. Bir müddet kapıda bekledim. Sonra yanına girdim. Bazı evraklarla meşguldü. İşini bitirinceye kadar bekledikten sonra meseleyi görüşebildik. Çanakkale'ye tayin edildim.
Tayin çıkmıştı ancak bu gerçekleşmedi. Çünkü o dönemde kanun nizam yoktu.
Zira o günlerde sıkı yönetim vardı ve kanunlar yetkili ve etkili kişilerin iki dudakları arasında kilitliydi. Onlar ne söylerse bir bakıma kanun oydu.
Hiçbir suçu olmamasına rağmen hakkında arama kararı çıkarmışlardı. Ortada ne bir dosya ne de bir delil vardı. Hatta durum öyle kanunsuz bir hale sokulmuştu ki resimlerini sağa sola asıp arandığını duyurmaya kadar götürmüşlerdi. Darbeciler nihayet amaçlarına ulaşmışlardı. Burdur'da tevkif edildi. Uzun bir sorgulamanın ardından İzmir'e getirildi ve burada çok önemli gerçek ortaya çıktı. Arama emrinin İzmir'le alakasının olmadığı anlaşılınca serbest bırakıldı. Ancak peşini bırakmayacaklardı. Amaçları açıktı. Her ne şekilde olursa olsun hapishaneye göndermenin planlarını kuruyorlardı. Yıl bin dokuz yüz seksen altı. Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi hacdadır. İşte o sıralarda Diyarbakır'da devam eden bir davayla onu irtibatlandırmaya çalışırlar. Hatta hakkında tahdit, yani Türkiye'ye giriş yasağı konur. Ancak o dostlarının ısrarlarına rağmen ülkesine dönüp suçsuz ve masum olduğunu ispatlamaya karar vermiştir. Türkiye'ye giriş yapması hiç de öyle kolay olmamıştı. Suriye üzerinden ve binbir çile ve zahmetle Kilis'e kadar geldi. Oradan da İzmir'e geçti. Sıkı Yönetim Komutanlığı'na teslim oldu.
Bu son haccımda Mekke ve Medine'yi çok sevdiğim halde hizmet itibariyle memleketime dönme zorunda olduğum mülahazasıyla oradan ayrıldık. Ama giriş yapmama tahdit konmuştu. Uçak kapıları bu şekilde yüzümüze kapatılınca biz de bu zorunluluk karşısında ve biraz da ülkeme olan sevgi ve muhabbetle kaçak olarak karadan girme yolunu seçtim. Daha sonra da kendim Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne gidip ifade verdim.
Bu davadan da beraat etti, suçsuz olduğu ispatlandı.
Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi bin dokuz yüz seksen öncesini anlatırken çok önemli bir değerlendirme yapıyor. Yaşanan karışıklıkların darbeye zemin hazırladığını ifade ediyor.
En küçük farklılıkların kavga vesilesi yapıldığı böyle bir ortamda müdahale için her şey tamamdı. Ve yine suni sağ-sol hikayesi hürriyet ve demokrasinin katliyle sonuçlanacaktı.
Demokrasinin katliyle sonuçlandıktan sonrası ise herkesin malumu. Toplumun üzerinden adeta silindirle geçilmişti. İşkenceler ve binbir türlü mağduriyetler. Resmi kayıtlar yüz yetmiş bir kişinin işkenceden öldüğünü gösteriyor. İşte insan bu noktada düşünmeden edemiyor. Karanlık odaklar muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'yi cezaevine hapsetmeyi gerçekleştirselerdi, ikinci aşamaya geçip oradan çıkamaması için ellerinden ne geliyorsa yapacaklar mıydı?